Zannediyorlar ki bu karar Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında verildi. Hayır. Bu karar 86 milyon için verildi. Bu bir sivil darbedir. Üzülerek söylüyorum ki diplomayı veren ve iptal eden üniversite 1453'te kuruldu. Hukukumuz o tarihin gerisine düştü. Bu sivil bir darbe. Artık bu ülkede insanların mal, hukuk, can güvenliği yoktur. Bir düşünün, eğer bu ülkede 35 yıl sonra anasının hak sütü gibi helal bir diploma tamamen bugün bu ülkeyi yöneten erkin talimatlarıyla iptal ediliyorsa 86 milyona sesleniyoruz. Yarın malınıza, yarın özgürlüğünüze, yarın eşyalarınıza bir imzayla son verilebilir, darbe yapılabilir. Bakın bir kez daha söylüyorum. İstanbul Üniversitesi gibi 600 yıllık geçmişi olan yaklaşık bir okulu dünyaya, ülkeye rezil ettiniz. Niye? Beyefendi istiyor diye. Ben buradan soruyorum Sayın Cumhurbaşkanı. Madem bu kadar korkuyorsun, madem bu kararları aldırıyorsun, ya getir sandığı. Diploma, savcı, atadığın rektörlerin arkasına sığınma. Bakan yardımcısını savcı yapıyorsun, atadığın rektöre karar aldırıyorsun. Bu ülkede İstanbul Belediye Başkanı'nın seçme, seçilme hakkını elinden alıyorsun. O yüzden 86 milyona sesleniyoruz. Bu karara karşı hep beraber direnmeliyiz. Yarınlarda evlerinize bir gün bilgisayara girdiğinizde bakmışsınız el koyulmuş. Bir gün uyandığınızda diplomanız yok. Bir gün uyandığınızda sabah 5'te bir grup polis sizi alacak. İşte sivil darbe tam da budur. O yüzden biz 86 milyonu bu kararı tanımamaya ve Ekrem İmamoğlu'nun arkasında durmaya davet ediyoruz. Bunun AK Partilisi, Demlisi, İYİ Partilisi, MHP'lisi yok. 86 milyona verilmiş bir gözdağı. Burada bir sivil darbe vardır. Biz direneceğiz. Hep beraber direneceğiz. Kötüler kaybedecek, iyiler kazanacak bu ülkede.